Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allah. Taklidu tabi'iyyi. Yani burada bu konumuz tabi'in, Peygamber Efendimiz'i gören, e, afven, sahabeyi gören, daha doğrusu yani Peygamber Efendimiz'i gören kişileri görenlere ne diyoruz Mehmet abi? Tabi'in diyoruz.
Tabii, evet.
Peki tabi'in taklit edilir mi edilmez mi? Bakalım. Ve yecuzu ve yecuzu taklidu tabi'iyyi. Tabi'inin taklidi caizdir. Zahara fetvahu fi zamani sahabeti. Yani sahabe zamanında fetva verenlerden isterse olsun isterse olmasın. Kim gibi? Ke Şureyh. Kadı Şureyh yüz yirmi sene yaşamış. Mehmet abi altta söylüyor.
En uzun yaşayan sahabelerden.
Allah Allah. Evet, yetmiş, yetmiş tabiinlerden yetmiş beş yıl kadılık yapmış ya.
Tabii.
Bilfiil adam yetmiş beş yıl.
Oo, müthiş bir şey hocam ya.
Beş yıl. O belki onun şeyini e, egale edecek olan yoktur. Onun
Değil mi? Yani müthiş bir birikimdir hocam.
e,
Onun öyle kitabı falan yok mu acaba o şey üzerine?
e, bak şimdi gelecek şimdi Hazreti Ali bile onun fetvasına eyvallah diyor yani.
<laughs> Evet.
Evet.
Çünkü hocam yani bizzat yetmiş beş yıl böyle kadılık yapmak müthiş bir şey ya.
Keşureyh ve Alkamete vel Hasan el Basri rahimehumullahu teala ve gayrihim. Bunlar sahabe devrinde bile bu e, yani e, Mehmet abi şeyi yani kitap okurken bir incelikleri ka- kaçırmamak lazım. Yani sahabe varken, sahabe kiram daha hayattayken bunlar fetvayla meşhur olan tabiin.
Evet.
Yani sahabe vardır biz bilemeyiz, biz karışamayız, biz öyle değil yani. Sahabe-i kiram varken hayatta bu zatlar, tamam mı?
Yetiştirmiş kendini yani.
Yani yetişmişler ve fetva vermişler yani.
Evet.
Peki لِأَنَّهُ لَمَّا زَاحَمَهُمْ fil fetva, yani fetva hususunda bunlar ne oldular? Mehmet abi? İzdiham o yani çünkü artık İslam e, diyarları futuhatlar oldu, genişledi.
Yani
E, her taraftan sorular soruluyor. Fetva hususunda bir izdiham meydana geldi.
evet.
E, Ulime enne ra'yehu fil kuvveti ve da'fi misle ra'yihim.
<clears throat> E, enne ra'yehu, değil mi?
Evet.
Bu fetva ile meşhur olanların
Görüşleri.
görüşleri kuvvet ve zayıflık bakımında misle ra'yihim, aynen kim gibidir?
Sahabe gibi.
Değil mi? Onlar yani fetva açısından.
Evet.
Keza ruviye an ebi, evet.
Çünkü onlar da yaşıyorlar, görüyorlar yani. Evet.
Evet. Keza evet ruviye an Ebi Hanife'te rahimehullahu teala, İmam-ı Azam'dan böyle bir şey rivayet edilmiştir. Vahtârehu Fahrul İslam Pezdevi. Ee, İmam Pezdevi de bu görüşü seçmiş. Ve hâzâ yaktedi vücube taklidihim. Ee, madem ki sahabeye uyuyoruz, e, kuvvet ve zayıflık bakımında görüşler de aynıysa o zaman nasıl ki sahabeye uyuyoruz, bunları da ne yapalım? Tabiiye de uymak.
Uyalım.
Ama ve fi rivayetin, evet, ve fi rivayetin uhra anhu, yine İmam-ı Azam'dan farklı bir görüş var.
Gerekir demiş.
Ennehu kal, İmam-ı Azam rahimehullahu teala, la ukalliduhum <clears throat> demiş, ben onları ne yapmam? Taklit. Halbuki İmam-ı Azam da kim? O da tabiindendir ha. İmam-ı Azam, ama İmam-ı Azam e, sigaru tabiindendir. Ama Şureyh, Alkame, Hasan-ı Basri ise kibar tabiindendir.
Evet.
İmam-ı Azam diyor ki e, ben diyor onları ne yapmam? Taklit etmem. Hum ricalun ve nahnu ricalun.
Evet.
İmama, ama bak burada İmam Şafii Hazretleri bir gömlek daha üstten gider. Tamam mı Mehmet abi?
Evet.
İmam-ı Azam'ın tabiinin kibarı için kullanmış olduğu sözü İmam-ı Şafii rahimehullahu teala sahabe için kullanır ha.
<laughs>
Hum ricalun ve nahnu ricalun der yani ha. Subhanallah. Allahu Ekber.
Subhanallah. Evet yani.
Yani içtihat meselesinde onlar erkekse biz de erkeğiz der yani. Allahu Ekber. Ve li'enne kavle sahabi radıyallahu teala anhu, sahabi, sahabe-i kiram efendimizin sözleri inneme yüc'alu hücceten, he, onların sözü niye hüccet oluyor bize göre?
Ha, evet.
Lihtimali semai ve isabeti ra'yihim. Ha, olabilir ki onlar sahabe efendilerimiz Hazreti Peygamber'den duymuş olabilirler. Artı bir de görüşleri daha isabetli olabilir. Ne sebebiyle? Bir bereketi sohbetin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in e, sahabesi olma hasebiyle bir onlarda bir bereket, farklılık vardır illaki. Vahtârehu fahrul e, evet ve müşahedeti ahvali tenzil. Bir de sahabe-i kiram ayetlerin, değil mi?
Ve zalike evet mefkudun fit tabi'iyyi. Bu özellikler tabiinde yoktur. Vaktarehu Şemsul Eimme Sarakhsi, o da bu görüşü seçmiş. Ve hâzâ yektedi ademe vücubi taklidihim. O zaman e, sahabe-i kiramdaki bazı özellikler tabiinde olmadığı için e, tabiini biz ne yapmayabiliriz? E, taklit etmek zorunda değiliz demişler. Felizâlike kal. Bundan dolayı dedi. Ne dedi? Ve yecuzu dedi. Yani vacip değildir, caizdir ki huve es-sahihu esahhu. Huve el-esahhu sahih olan görüş de budur.
Evet.
Vakat sahha vakat sahha yani e, şöyle bir kitaplarda şöyle bir mesele var. Subhanallah. Yani bak burada Hazreti Ali bir Yahudi ile e, davalaşıyor, mahkeme intikal ediyor ve Hazreti Ali'nin kadısına tayin ettiği memuruna gidiyor ve Yahudinin lehinde hüküm çıkıyor ya Mehmet abi ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey.
Evet.
Vakat sahha enne Aliyen
Tür, bu tür şeyler çok hocam bizim tarihimizde.
kerremallahu vecehehu Hazreti Ali e, radıyallahu teala anhu arafe dir'ahu fi yedi Yahudiyyin. Aa, baktı ki kendi zırhı Yahudinin elinde. Yani tehakeme ma'ahu ile evet Şureyh el-Kadi onunla e, Kadı Şureyh'in huzurunda mahkemeleşti.
Evet.
Fekale Şureyh lil Yahudiyi Kadı Yahudi'ye soruyor. Ma tekulu, ne diyorsun? Bak halife gelmiş, e, senin elindeki zırhının kendisine ait olduğunu söylüyor. Sen ne diyorsun? Dir'i ve fiyedi. E, bu yani zırh benim elimde diyor yani, tamam mı? Hazreti Ali'nin zırhı olsaydı onda olurdu.
Evet.
Yani şu elimdeki şu elimdeki yani bak elimde olma hasebiyle bu bana aittir, tamam mı yani Mehmet abi?
Zilliyetlik ben. <laughs> Evet.
Ama sen iddia edersin, beni mahkemeye verirsin ve şahitlerinle bunu benden alabilirsin.
Evet.
Fettalebe el beyinete min Aliyin kadı Şureyh. Çünkü iddiaya ne gerekli? Yani müddaiye iddiasını ispat etmesi lazım. Olmadı mı?
Oldu hocam.
Fe şehide ibnuhu Hasan, o Hazreti Ali'nin oğlu yanındaydı. Dedi ki bu babamın şeyi dedi, zırhı dedi. Yani Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan babası lehinde ne yaptı? Şahitlik
Yaptı.
verdi. Ve mevlahu Kamber, bir de Hazreti Ali'nin kölesi Kamber.
Evet. Evet.
Kambersiz düğün olmaz derler ya, oradan geliyor galiba.
Evet. <laughs>
Evet. Yani fekale Şureyh, Kadı Şureyh, mahkeme bak şu anda bu mahkeme devam ediyor.
Evet.
Emme şehadetu mevlake fakat ecestuha. Tamam, senin kölenin şahitliğini ne yaparım ben? Kabul ederim.
Ederim. Caiz gördüm.
Ama ve emme şehadetu ibnike, ama senin oğlunun şehadeti fela ucizuha, ben onu ne yapamam? Kabul.
Edemem.
Senin senin oğlun olduğu için e, senin lehinde ne yapabilir?
Konuşabilirdi.
Şehadet eder.
Evet.
Evet. Ve kâne min ra'yi Ali'in radıyallahu teala anhu cevazu şehadetil ibni li ebihi. Halbuki Hazreti Ali şöyle, yani onun görüşünde e, onun içtihadına göre evlat baba lehine ne yapabilir? Şahitlik yapabilir.
Evet.
Ferradiye bi ra'yi Şureyh ve hukmihi. Hazreti Ali e, Şureyh, Kadı Şureyh'in hükmüne razı oldu e, ve görüşünü de ne yaptı? Görüşüne de razı oldu. Feselleme eddir'a ilel Yahudiyi ve zırhı ne yaptı? Yahudi'ye teslim etti. Yani bıraktı, yani daha iddiasından vazgeçti. Çünkü başka elinde delili yok. Fekale el Yahudiyyu, Yahudi şaşırdı tabi. İnne emirel müminine meşe ma'i ila kadihi. Allah Allah. Koskocaman Müslümanların emiri Hazreti Ali benimle beraber kadıya, mahkemeye geldi. Fekada aleyhi, onun kadısı da onun aleyhine hükmetti.
Hı. Evet.
Ferradiye bihi, razı oldu, itiraz etmedi.
O da ona <laughs> evet.
Evet. Ferradiye bihi, evet. Sadaktu vallahi inneha ledr'uke. Ondan sonra ne dedi Yahudi?
Ben itiraf ediyorum dedi yani.
Sadak sadakte, öyle okuyalım Mehmet abi.
Doğruluyorum.
Sadakte, yok sadakte, sen doğru söyledin. Vallahi inneha ledr'uke. Bu senin şeyin, senin zırhındı.
Evet.
Thumma esleme el Yahudiyyu.
Evet.
Daha sonra Yahudi ne oldu? Müslüman oldu yani.
Müslüman oldu. Evet.
Allah Allah. Evet.
Ruviye enne şeyhana Şeyhul Kudat Şureyh rahimehullahu teala aşe mi'eten ve işrine seneten, yüz yirmi yıl yaşamış.
Evet.
Kad kâne istakdahu Umaru radıyallahu teala anhu alel Kufe. Kadı Şureyh'i Hazreti Ömer Kufe'ye kadı olarak atadı. Ve lem yezel ba'de zâlike kadiyen hamsen ve seb'ine seneten. Hazreti Ömer atadıktan sonra yetmiş beş yıl o makamda devam etti. Lem yeteattal fiha, hiç kesintiye uğramadı. Onun kadılığı illa selâse sinine, üç yıl müstesna. İmtena'a minel kadâi fi fiteni Zübeyir.
Zübeyir fitnesi.
Hazreti Zübeyir'in fitne fitne döneminde e, ne olmuştur? O Yezid'den sonra
Üç yıl.
o Mekke tarafına yedi yıl, yedi yıl şeyde geçiyor.
Evet.
O Emrül Müminin oluyor yani.
Evet.
Evet, atladık, atladık mı şeyi Mehmet abi?
Yok hocam. Atlamadık.
Vesta'fa el Haccace. Evet. Vesta'fa el Haccace. Tabi e, o Haccac zalim de İbn Zübeyir'i öldürüyor ve o bölgeleri tamamen ele geçirince Kadı şurayı Haccac'dan, Haccacı zalim diyorlar ya, zalim Haccac.
Evet.
Anil kadai, yani beni dedi görevden azledersen, al, al, alırsan iyi olur dedi. Fe'afahu, o da görevden aldı onu. Felem yakdi beyne ithneyni hatta mate senete tis'in ve seb'ine e, Hicri yetmiş beşinci yılda vefat etti.
Evet.
Görevden al, alındıktan sonra da, yani kendi isteğiyle zaten ayrıldı görevden. Diyor hiç iki kişi arasında bile ne yapmadı? Hüküm vermedi. Keza kâle eşşa'biyyu. İmam Şabi böyle demiştir. Böyle hikayet etmiştir.
Evet. Buradan da okuyalım mı hocam? Bir iki.
Envaul haberi. Envaul haberi. Evet, eyvallah.
Tamam.
Thumma ma yuhtassu bis sünneti kısmani. Yani e, sünnete has olan
Sünnete mahsus olan şeyler. Hı.
evet iki kısımdır. El evvelu fi beyani nefsil haberi.
Evet.
Bir kısım nedir?
Haberin kendisi.
Haberin kendisidir.
Evet.
Evet. Ve huve ey el haberu erba'atu enva'in.
Kendisinin beyanı.
Haber.
Evet.
Evet. Yani haberin kendisidir. Haberdir yani. İnşa değildir.
Evet.
Erba'atu enva'in el evvelu ma el haberu lezî yuhitu el ilme bi sıdkihi. Yani haber neyi ifade eder Mehmet abi? Ha, bu birinci kısım e, yuhitu el ilme bi sıdkihi, yani ilmi ifade eder ama doğru ilmi yani ke haberi rusuli aleyhimusselam.
İlim, ilim. Evet.
Allah-u Teala Hazretlerinin elçilerinin vermiş olduğu haber doğrudur.
Evet.
لِأَنَّهُ ثَبَتَ بِالدَّلِيلِ الْقَاطِعِ ismetuhum anil kezibi. Çünkü kesin delille sabittir ki e, onlar yalan söyleyemezler.
Yalan, yalandan korunmuşlar.
Allah'ın elçileri masum, masumdurlar, korunmuşlardır.
İsmet. Evet.
Ve hukmuhu i'tikadu hakkiyetil muradi vel i'timari bihi. Bunun şeyi nedir? Bir Müslüman için onun hak olduğunu, muradın hak olduğunu ve onu yapmak, yani hem itikat edecek hem de vel i'timaru bihi, onu ne yapacak?
Emre uyucu getirecek.
Yerine getirecek onu. Bi Teala ve ma atakumur rasulu fehuzuhu ve ma atakumur rasulu, elçinin size verdiğini fehuzuhu, onu alın, yapın.
Alın. Evet.
Peki bu bir haberin birinci çeşididir. Ve thani ma yuhitu el ilme bi kezibihi, ama ikincisi ise tamamen yalancıdır, yalan haberdir. Ke da've firavune rububiyete.
Evet.
Firavun, tamam mı? Affedersin, tuvalete muhtaç bir adam. Adam diyor ki ben diyor haşa ilahım diyor ya, tövbe tövbe.
Evet.
Li kıyame ayatil hudus fihi.
Evet.
Çünkü Firavun'da ne vardır? Sonradan meydana gelen alametler vardır. Sonradan yani.
Evet.
Ve hukmuhu hilaful evveli, bu da tam birincisinin hilafına, onun hak olduğunu itikat etmeyeceğiz. Söylediğinde yapmayacağız.
Evet.
Ey vücubu ademil i'tikadi vel i'timari yani.
Evet.
Ve thalisu ma yahtemiluhuma, yani ikisine de ihtimali vardır bu üçüncü, üçüncü kısım. Alessevai eşittir ki haberil fasıkı, yani insanların haberleri, normal insanların. Fe inne haberehu yahtemile sıdka.
Ama Müslüman değil mi? Yani sonuçta fasık ama Müslüman.
Tabi tabi tabi.
Evet.
Ee, Allah Teala Hazretleri bu tabiri e, sahabe hakkında kullanmış yani. Evet. Fe inne haberehu yahtemile sıdka, doğruluğa ihtimali vardır. Bi itibari dinihi ve aklihi, çünkü dindar bir adamdır.
Evet.
Akıllıdır. Ve yahtemilu el kezibe, Yalan da olabilir. Bir itibarı fıskıhi çünkü yani e, fasık kimdir?
Allah'ın emrini doğru dürüst yerine getirmiyor ki, değil mi? Evet.
Yani bir adam kendi kabilesini korumak ister veyahut da yakınını korumak ister yani veyahut da yani yalan söylemeye hamledecek bir neden vardır ortada. Ve hukmuhu ettevakkufu fihi, orada duracağız. Li istivâil canibeyni, çünkü iki taraf eşittir. Ve yutevakkafu hatta yetebeyyene li kavlihi teala, ta ki e, netlik kazanana kadar e, iki tarafta da iki tarafa da meyledilmez.
Evet.
İn ca'ekum fasikun estağfirullah. İn ca'ekum fasikun fetebeyyenu, size birisi bir haber getirirse araştırın. Evet.
Fasık biri getirirse. Evet.
Ve rabi'u, dördüncü kısım ise ma yuraccahu ahadu ihtimaleyhi alel ahari. Yani burada da iki ihtimal vardı ama bir tarafını ne yapıyoruz? Diğer tarafa tercih edebiliyoruz ki haberil adli.
Ediyoruz.
Çünkü bakıyoruz adam adil biri. Yani e, yaşantısına bakıyorsun. Yalan söyleyecek şeyi yoktur bakıyorsun. El müstecmi'i, değil mi? Toplamış bir şeraiti rivayeti, rivayet şartlarını kendisine toplamış olan adil bir kişi olursa
Evet. Evet.
onun haberini alabiliriz. Kema merre ve hukmuhu el amelu bihi ama dunel itikadi. Bak dikkat et Mehmet abi. Ha, bu adil ve rivayetteki bütün şartları kendisinde barındırsa da ha, bu adamın, bu ravinin
Evet. Mütevatir ya da meşhur seviyeye ulaşmadığı müddetçe, değil mi? Yani
evet itikad edilmez.
e, itikad edilmez.
Yani onun amel edilir ama ihtiyatan edersin ama itikat edilmez yani.
Evet.
Peki.
Bu, bu e, normal ravilerin şartı değil mi? Ravilerin şartını tamamlamış olacak olan bir kişi. Bizde yok hocam. Biz biz o zaman biz fasıklar gibi mi oluyoruz <laughs> haşa?
Evet.
Ravilerin şartını biz karşılayamayız yani.
Ya yani şöyle ama bak, fasık deyince bizim toplumda çok farklı algılanıyor Mehmet abi. Fasık yani normalde tamam mı adam Müslüman ama e, işte bir hatalar yapabilen, yalan söyleyebilen, yani ne bileyim yanlış yapabilen, yani tam böyle dört dörtlük bir Müslüman değil. Şu anda günümüzde e, toplumun çoğu fasıktır yani, tamam mı? Böyle dört dörtlük yani adil veya e, ravideki o şartları kendisine barındıran kaç tane insan var?
Evet. Adalet şartını evet değil mi? Çok az. Maalesef.
Yani fasık deyince çok büyük.
O yüzden yerimizde yerimizde sayıyoruz o yüzden zaten hocam.
Evet. Aynen. Peki.
Evet. Oldu hocam.
Peki Mehmet abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.